Mutfağımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz 32 yıllık efsane bir tarif. Adı gibi kendi de muhteşem Paris güzeli. Deneyenler inanılmaz derecede memnun kaldılar bu kurabiyeden. Yiyenler hep bir tarif aldılar ve blogumda da yıllar önce yayınlamıştım. Yapmanızı, yemenizi, denemenizi tavsiye ederim. Yapanlara kolay gelsin. Şimdi tarifimize geçelim. Bu efsane kurabiyemiz için öncelikle 3 adet yumurta sarısını ben karıştırma kabıma kırdım. Üstüne hemen 250 gram oda ısısında yumuşatılmış margarini ekliyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz ama özellikle kurabiyelerde margarin tereyağından daha iyi bir sonuç veriyor kıvam olarak. Onun için kurabiye yaparken margarin kullanmayı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi sizler margarin kullanmak istemiyorsanız tereyağı da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir yumurta ile yağı karıştırıyorum. Bir su bardağı kadar pudra şekerini ekliyorum üstüne. Tekrar bu üç malzemeyi birbirine güzelce karıştırıyorum. Hem çok basit hem çok az malzeme ile ama damağınızda bıraktığı lezzet unutulmaz bir kurabiye bu. Şöyle güzelce karıştığından emin oldum. Bu aşamada hemen bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve unumuzu eklemeye başlayacağız. Ama unun bir ölçüsü yok. Unu azar azar ekleyeceğim. Kıvamı hani o klasik hep deriz ya, kulak memesi yumuşaklığında olacak. Ele yapışmayacak ama sert de olmayacak. Yani kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edinceye kadar ben un ekleyeceğim. Onun için hani bir un ölçüsü veremiyorum. Kullandığınız yumurta sarılarının büyüklüğü ya da yağınızın cinsi ve bu cinsin çekeceği un miktarı farklı olabilir. Onun için burada kıvam kısmını gözeterek yoğuralım. Şöyle biraz daha un ekleyeceğim. Alacağını düşünüyorum. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Bakın şöyle göstermek istiyorum ne kadar yumuşak. Aynı zamanda da elimize yapışmıyor ve dökülmüyor da. Birbirini tutan bir hamur. Kırılıp dökülen bir hamur değil. Hemen şimdi içine bir su bardağı ince çekilmiş cevizi de ekliyorum. Biraz da cevizle beraber yoğuracağım. Cevizin her tarafa, hamurun her tarafına yayılmasını istiyorum çünkü. Güzelce bu şekilde yoğuralım.
Şimdi sıra bu enfes Paris güzeli kurabiyemizi şekillendirmeye geldi. Şöyle cevizden daha küçük parçalar alıyoruz elimize. Bu kurabiyenin bir özelliği de böyle tek lokmalık derler ya, o kadar küçük olması. Şöyle yuvarladık güzelce kurabiyemizi. Bir adet yumurta akımız var. Sarılarını almıştık biliyorsunuz. Orada kalan aklardan hemen üstünü biraz yumurta akına batırıyoruz ve bir parça da yine az önce kalan ufalanmış cevizlerimizden, dövülmüş cevizlerimizden batırıyoruz ve hemen tepsimize koyuyoruz. Tekrar söyleyeyim, bu kurabiyemizin en büyük özelliği ufak bir kurabiye olması, tek atımlık, muhteşem lezzetiyle. İnanın bu kurabiyeyi bir kere yapıp denedikten sonra hep yapmak isteyeceksiniz ve çok beğeni alacaksınız. Gerçekten çok özel bir kurabiyedir. Fırınımı 180 derecede ısıtmıştım. Şimdi kurabiyelerimi fırınımın orta tarafında pişirmek üzere fırına veriyorum. Gördüğünüz üzere oldukça bereketli kurabiyeler çıktı. Bu tepsiden bir tane daha çıktı. Yani düşünün, o kadar bereketli. Güzelce kızarıncaya kadar pişireceğiz. Kurabiyelerimiz piştiler, fırından çıkarttık. Şimdi biraz soğumalarını ve dinlenmelerini bekleyeceğiz. Sonra servise hazır. Kurabiyelerimiz servise hazır. Afiyet olsun.